Kızlar, size bir sürprizim var. Bu paketin içinde neler var? Bu paketin içinde neler var? Hadi bakalım. Açalım. Çok heyecanlıyız. Neler var? Hadi hadi hadi.
Hadi.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Birisi de bana gel.
Hadi paylaşın paylaşın. Evet, şimdi sırayla açıyoruz paketleri. Evet Tanem. İşte bu çıktı.
Sıra ben.
Sende ne çıktı Doğa?
Köpek.
Ah, Tanem bir tane daha açtı arkadaşlar. Çok hızlısın Tanem. Doğa'da köpek çıktı. Hadi bakalım.
Ay.
Açabilirsin bence <laughs> Doğa. Evet Şeref, sana hediyemiz yok tatlım.
Ay.
Evet Tanem bir tane daha açtı arkadaşlar.
Aa, ananas.
Ananas yüzük. Çok güzel.
Ben yaşamıyorum.
Hadi evet, Doğa'ya yardım ettim kızlar. Hadi. Kay kay. Çok güzel. Evet, hadi açalım kızlar. Aa, Doğa'da bu çıktı. Neymiş o, göster bakalım.
Bende de bir kar.
Aa, çok güzel şeyler çıktı. Var mı başka? Bitti mi?
Bunlar ne?
Bitmedi. Daha neler var? Hadi bakalım son paketler açılsın. Bu nedir?
Çok güzel.
Aslan. Ay çok güzel. Evet, sıra Tanem'de.
Ama ben.
Hello Kitty.
Anne bunlar nasıl?
Tatlım, bu kadar yapabildik. Bir sefer de sen hazırlarsın, olur mu? Bana hediye yaparsınız. <laughs> Arkadaşlar Doğa biraz küstü bize. Gitti maalesef. Tanemcim, ne diyorduk? Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
evet, hoşça kalın.